Kaç paraya sattın lan beni? Sırık! Bu kadar numaraya ne gerek vardı? Girmeden önce beni götür deseydin, önce sana gelirdim.
Benden kaçmak için fare deliğine saklandın lan! Hala konuşuyorsun! Boz...
İskender'i de mi getirmişsin? E tabii, iki yetim. Size şimdi bir baba lazım. Ama benim babalığım serttir. Kaldıramazsınız, haberiniz olsun.
Kaçacak yerin kalmadı Ferhat. Seni öldürdükten sonra öbür tarafta babama hesap vereceksin.
Tatar'a sıra sonra gelecek. Yaptıklarının bedelini önce bana ödeyeceksin.